Susturucu ne kadar sessiz.
Evet arkadaşlar, herkes devamlı abi susturucuyla atış yap diyorlar. Yapayım.
<laughs> Niye güldüm ben buna bu kadar ya? Adam <laughs> adam toksiklenmiş gibi değil mi?
Evet arkadaşlar, herkes devamlı abi susturucuyla atış yap diyorlar.
Benim beş sene sonra
Yapayım. Ayıp ediyorsunuz. C Z P sıfır yedi size özellikle söylemek istediğim, şarjörüme on beş tane mermi koydum.
al amına koyayım diye.
İlk beş mermi normal Federal Black Pack yüz on beş grain arkadaşlar, normal. İkinci beş mermi yüz altmış beş grain F M C bu da ama subsonic.
Kendi custom silahlarını mı yapıyor?
Üçüncü beş mermi arkadaşlar yüz kırk yedi grain Jacketed Hollow Point Subsonic. Bunu yapmamdaki sebep arasındaki ses farkını iyi dinleyin arkadaşlar.
Oğlum yüzüme tutma lan.
Bakalım fark edebilecek misiniz? Geliyor.
Gürültülü ha.
Aradaki farkı anlayın.
Ana. Oğlum ben halı silkelediğim zaman <laughs> daha çok ses çıkıyor ya.
Son attığım mermi susturucuda kullanılması gereken mermi. yüz kırk yedi grain Subsonic susturucuda tam kullanılan, hem ses bakımında hem de yeterli gücü, sürgüyü yeniden mermiyi namlunun atım yatağına koyabilmesi için yeterli güce sahip olan mermi arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi normal yüz on beş grain Federal F M C, F M C mermisi beş tane ilk beş. İkinci beş ise yüz kırk yedi grain Subsonic Hollow Point mermisi. Yani susturucuda kullanılması gereken mermi.
O çok iyi. O çok iyi.
Arasındaki farkı görün. Çünkü devamlı bazı arkadaşlar soruyor abi ya susturucu atış yapsana, diyorum ki işte o mermi yok.
Bak şimdi çıt çıt. Sıv sıv.
Ne farkı var diyor. İşte farkı şimdi burada dinleyin. İlk beşi ve son
Aa, diyet çok zor ya.
beşe dikkatli dinleyin arkadaşlar.
O değilmiş ya galiba. <laughs> Abim bir sinirli gibi ya.
Nasıl? Ses olarak bayağı fark ediyor değil mi? Şimdi elimde Glock on yedi var. Glock on yedide normal şarjör taktım.
Oha.
Yani ellilik şarjör taktım da.
<laughs> Normal şarjör değil abi bu. Yani işi öğretiyor gibi söylemeyeyim.
İçinde iki tane normal yüz on beş grain normal mermi var.
Adam hayatını buna adamış, ben şey diyorum değil mi? Normal şarjör değil abi o. İzlese der ki siktir git.
Sonra iki tane subsonic mermi var. Ondan sonra yine iki tane normal, iki tane subsonic var. Toplamda sekiz tane var ama önce iki iki normal atacağım. Yani iki normal mermiyle, iki de subsonic mermiyle aradaki ses farkına dikkat edin. Ondan sonra susturucu takıp yine iki iki atacağım. Silahı görün diye ileriye bir tane tahta koydum. Bilmiyorum aradaki sesi fark atacağım. Aradaki farkını bu şekilde duyabilirsiniz arkadaşlar. Yanımda bir de Regard M C Girsan Yavuz on altı vardı.
Oy.
Onunla da hemen deneyeyim. Önce susturucu olmadan iki tane normal, iki tane de subsonic mermi atacağım. Aradaki farkı görün diye. Geliyor.
Aa kırdı.
Bilmiyorum aradaki farkı duyabiliyor musunuz ama yani ben hissediyorum, duyuyorum. Şimdi susturucu taktım arkadaşlar Yavuz on altıya. Önce yine iki tane normal mermi, yani yüz on beş grain normal hızlı çıkan mermi. Ondan sonra da arkasına Hollow Point subsonic mermiler koydum. Subsonic biliyorsunuz sesten daha az hızlı olan. Normal mermiler ses hızını geçtiği için o ses yankılanmasını yapıyor. Yani sizin duyduğunuz ses aslında çekirdeğin havayı kırdığı andaki çıkardığı ses. Ama subsonic mermi sesten daha az gittiği için sesi kırdığı zaman, yani daha az gittiği için sesi çok şey kıramadığı için ses daha az çıkıyor. Şimdi önce normal atışları yaptım. Şimdi de susturucu da yapalım. Aradaki farkı daha çok net anlarsınız. Önce iki tane normal mermi geliyor susturucuyla. Ondan sonra da subsonic mermiler geliyor.
Çok fark var. Yok, Türkiye'de yaşamıyordur ya. Sanmıyorum. Benim airsoftlar daha çok ses çıkartıyor.
Şu şekilde arkadaşlar.
Nasıl? Bay Silah diye bir kanalı var. Oy. Oy. Fena bir şey ya. Bu dayı tek tokatla bayıldı.